Merhaba arkadaşlar. Bugün mumbar dolması yapacağım. Size bunun tarifini vereceğim. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir tarif. Şimdi böyle biraz gördüğünüz gibi işkembe aldım. Kuzu işkembe aldım. Mumbar aldım. Bunları güzelce, zaten temiz gelmişti bana. Ama ben yine de sirkeli suda beklettim. Yaklaşık 4 kere yıkadım. En son yine sirkeli suda beklettim. İyice yıkadım. Bakın bembeyaz, böyle gördüğünüz gibi. Çok güzel oldular. Şimdi size önce ön hazırlığını göstereceğim. Mesela bu hazır halde. Buna bir şey yapmanıza gerek yok. O yüzden şöyle koyuyorum. Şimdi bunları bir iğne vasıtasıyla dikeceğiz. Ve içerisini doldurmalık hazır hale getireceğiz. Şöyle yapacağım ve dikmeye başlayacağım. Bakın şöyle iğneyle hemen alttan şöyle alıyorum. Amaç burada içerisine şey girmemesi. Hani içerisindekilerin su girip içerisindekileri çıkarmaması. O yüzden şöyle bakın. Evet. Böyle dikiyorum. Eldivenle biraz zor oluyor ama. Evet. Bakın. Yani sarma yapmaya hazır hale gelecek. Öyle söyleyeyim. Her an eldiveni çıkarabilirim çünkü zorlanıyorum. Bayağı. Evet. Hatta şöyle yapacağım. Hemen şunu çıkarayım. Çünkü bu elimle dikiyorum. Biraz zor oluyor. Evet. Şimdi hemen şu kısmını dikiyorum. Bakın böyle daha hızlı dikebilirim şimdi. Böyle. Biraz kamerayı geri alalım. Evet. Yapımı çok kolay. Yani sakın nasıl yapalım, bayağı zahmetli falan diye düşünmeyin. Yapımı gerçekten çok kolay. Artık Migros'ta ya da diğer yerlerde, marketlerde böyle temizlenmiş haliyle satılıyor. Size sadece alıp doldurmak kalıyor. Evet, bakın bu şekilde içerisi hazır. Böyle doldurulmaya hazır bir şekilde bekleteceğim şimdi. Sonra diğerine geçeceğim. Şimdi buraya gelelim. Evet. Bakın burada gördüğünüz gibi ben biraz fazla koydum. Çünkü benim mumbarlarım ve işkembem fazla. O yüzden ben biraz fazla koydum. Yaklaşık 600 gram kadar kıymam var burada. Bulgur var. 2 bardak bulgurum var. Şöyle göstereyim size. Hemen pirincim var. Onu ekliyorum.
Böyle. Karabiberi ekledim. Tuzu ekledim. Bir tatlı kaşığı kimyonu ekledim. Kimyon olmazsa olmazımız. Çok az. Ben fazla koymayacağım. Çok az nanemi ekledim. Evet. 2 yemek kaşığı kadar biber salçam, 1 yemek kaşığı kadar da domates salçam var. Onu da ekledim. Evet. Ve biraz da yağ ekliyorum. Ve hemen yoğurmaya geçeceğim. Yağı da siz yarım çay bardağı ya da bir çay bardağı ekleyebilirsiniz. Ben bir çay bardağı ekledim şu an. Evet. Bunu şöyle eldivenle yapacağım. Evet. Şimdi karıştırmaya başlıyorum. Ha bir de evet, neredeyse unutuyordum. 2 tane büyük boy soğanı doğradım. Onu da ekledikten sonra şöyle karıştırmaya başlayabilirim. Biraz daha büyük bir kap alsaymışım iyi olacakmış. Evet, iç malzememizi hazırladım. O burada bekliyor. Yavaş yavaş. Evet, şöyle diktim bir tanesini. Hemen bakın şöyle göstereyim. Fazla koymanıza gerek yok çünkü işkembeler de küçülecek. O yüzden şöyle şu kadar, yani bir yemek kaşığı da diyebilirsiniz. Alıp hemen içerisine koyuyorum. Bakın böyle yapıyorum ve ağız kısmını dikiyorum. Bu kadar yapacağınız bu kadar. Evet. Elim kayıyor biraz. Evet, şöyle göstereyim. Bakın böyle. Bu biraz küçülecek. İçerisindeki şeyin boyutunu alacak. İçin boyutunu alacak. Bu şekilde hemen şu ağız kısmını da böyle şu şekilde yapıyorum. Düğüm atıyorum ki çıkmasın. Şöyle bir düğüm daha attım. Evet. Sonra kesiyorum ve şuraya bakın böyle koyuyorum. Bir tane daha göstereyim. Evet. Zaten bunun kenarına dikmiştim. Bakın. Şöyle. Kendisi böyle şöyle rahat bırakacaksınız içerisine.
Evet. Bu şekilde. Hatta bu biraz büyük, bir tık fazla koydum. Hemen yine düğüm atacağız. Bunu da göstereyim. Ben diğer işkembeleri bitirip ondan sonra mumbara geçeceğim. O zaman tekrardan size göstereceğim. Bakın. Hemen böyle ağız kısmını kapattım. İnanın yapması zor değil. Ben ilk defa geçen sene yaptım. Çok seviyordum. Dışarıdaki yediklerimizi de hani beğenmiyordum çok fazla. O yüzden evde kendim yapmak istedim. Yani inanılmaz güzel oluyor. Çok da faydalı biliyorsunuz sakatat. O yüzden bu tür şeyleri siz de evinizde yapabilirsiniz. Çocuklarınız seviyorsa onlara yapabilirsiniz. Migros'ta ve başka bunun gibi marketlerde artık satılmaya başladı. Kasaplar satmaya başladı. Temizlenmiş bir şekilde bunları. Hepsini yapabilirsiniz. Bakın bunu da bitirdim. Evet, bakın böyle. Arkadaşlar şu şekilde mumbarların alt kısmını bağladım. Buradan çıkmasın diye. Şöyle üst kısmından bakın kendi yağıyla görüyor musunuz ne kadar güzel. Şimdi buradan dolduracağım. Böyle dolduracağım. Sonra ağzını bağlayıp onu da işkembelerin üzerine vereceğiz, göndereceğiz. Evet. Bakın şöyle yaptıkça da aşağıya doğru alırsanız daha iyi olur. Evet. Bakın böyle yapıyorum. Ondan sonrası çok kolay. Şu şekilde üstten aşağıya doğru bakın şöyle. Yaptığınız an aşağıya doğru yayılarak iner arkadaşlar. Hatta biraz fazla yapıp sonra da şöyle yapabilirsiniz. Hani hepsini indirip şu şekilde bakın. Sonra yavaş yavaş şöyle yavaş yavaş yukarıya doğru çıkarabilirsiniz. Hem içindeki havayı almış olursunuz. Bu kadar. Yani yapması çok kolay. Bakın. Sadece çok doldurmamanızı tavsiye ederim. Çünkü çok doldurursanız patlar. Ben bu şekilde bakın bir tanesini doldurdum. Evet. Şimdi ağız kısmını da dikiyorum. Evet. Şöyle. Bir de iğne ile şöyle bir tane, bir iki tane batırırsanız bakın şimdi şu şekilde yerleştiriyorum. Yapayım.
Bununla ben daha sonra diğerlerini tamamlarım. Bunun altını dikmiştim zaten. Şimdi ağız kısmını açıyorum. Bunun aparatları var aslında ama ben o aparatları kullanamıyorum. O yüzden bakın şöyle istediğiniz kadar açabilirsiniz. Görüyor musunuz? Tertemiz, ne kadar güzel de yapılıyor. Evet, şimdi böyle içerisine alabildiği kadar ekliyorum. Sonra yerleştirmesi daha kolay. Hatta bunu pipet şişelerle, pipet diyorum, şişelerin yarısını kesip şişelerin ağız kısmıyla yapanlar da var. Bakın böyle yaptım. Sonra böyle aşağıya doğru gönderiyorum. Gördüğünüz gibi. Çok kolay yani yapılamıyor. Evet. Şimdi böyle bunlara da iğneledim. Bakın yerleştiriyorum. Şöyle. Evet, bakın şöyle bir yemek kaşığı salçayı suyla açtım. Onu da bu şekilde üzerine döküyorum. Hatta biraz daha dökeceğim. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Tuzunu da şöyle hafif tuz da ekleyip ondan sonra düdüklüde 45 dakika pişireceğim. Kaynadıktan sonra yalnız 45 dakika pişireceğim. Şimdi pişirdikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Şimdi beraber açalım. Bakın. Dumanı üstünde. Bu şekilde. Daha şöyle hemen şöyle göstereyim size. Bakın ne parçalanma ne başka bir şey. Yumuşacık olmuş. Şimdi bunu hemen yavaşça buraya ekleyeceğiz. Evet. O kadar yumuşak ki bakın. Alırken bölünüyor. Bu şekilde. Evet. Bakın. Böyle. Evet. Bakın. Ben biraz böldüm. Daha rahat yensin diye. Bu şekilde yaptım. Evet. Geri kalanı da bakın. Bu şekilde. Hemen şöyle.
Şöyle. Bakın böyle çok güzel bir. Bir tanesinde sıkıntı vardı. Bir tek o patlamış. Onun haricinde patlayan mumbarımız da yok. Afiyet olsun.